Bu zamanın önder kabul edilecek aliminin 7. özelliği, dünyayı tanıyacak. Dünyayı tanıyacak. Bu dünyayı tanımada bir, coğrafi bilgisi olacak. Mezopotamya neresidir dediğimde, la bu gavurca isim herhalde Amerika'da bir yerin adıdır demeyecek bana. Tarihte sabit bir olay bu. Endülüs'ü anlatırken İspanya'dan söz edildi de, çok acayip bir hatıramı naklediyorum. Suudi Arabistan'daki bir hatıram. Bu İspanya'yı nereden karıştırıyorsunuz? Biz Endülüs'ü anlatıyoruz şimdi diye itiraz etti hatip. Endülüs denen yerin İspanya olduğundan haberi yok bugün. Hakikaten de çok güzel anlatıyordu Endülüs'ü. Sonra öğrendi ki İspanya'yı İspanyol diye bir ırk olarak anlamış. Bugünkü bir ülkenin adı olduğundan haberi yok adamın. Senin bildiğin tarihi ne yapayım ben? Neden biliyor musunuz? Sadece eski İbnül Esir'i filan tarihi okumuş. 700 sene önceki tarihten bilgisi var adamın. Modern tarihten bilgisi yok. Tamam, bu cahillik, işte dinden koparan, insanı cehenneme sürükleyen bir cahillik değil. Ama el insaf yani, bunu bilmedikten sonra ne biliyorsun sen ya? Ne bileceksin? Kimya bilgisi olmalı. Ama bu kimya bilgisi, bütün kimyagerlerin bildiği şeyler anlamında değil. Alkolün nerede niçin kullanıldığını anlamalı ki fıkıh bilgisi bilsin. Bir kokunun üretiminde alkol nasıl kullanılıyor bunu az çok bilmeli. Mezhepler, ırklar, etnik yapılar hakkında bilgisi olmalı. Irak'taki savaşın Amerikan zulmü, Yahudi planı demekle geçiştirilemeyeceğini, buradaki kavganın hicretin 39. senesinde başladığını anlamayan alim değildir. Amerika sadece büyük fanlarla külleri uçuşturup ateşi yeniden alevlendirdi. İşi Amerika'ya yıkarak kaçamazsın sen. Bu 1420 sene önce çıkmış bir fitnedir. Üzerinde kül vardı, bu külü uçuşturdular, alev tekrar tutuştu.
Dünyayı tanımak zorundasın. Afrika'da Fransa'nın ne işi var? Bunu anlamak zorundasın. Bu kadar coğrafya nereden bileceğim diyorsan, elbette mecbur değilsin. O zaman sen filan köyde hoca efendi olabilirsin. Ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam peygambere varis alimlerinden biri olma iddiasında bulunma. Bir uçağın nasıl yol aldığını pilot kadar bilmek zorunda değilsin sen. Ama uçakta nasıl namaz kılacağım sorusuna bir Müslümanın cevap verirken uçaktaki yolculuğun nasıl yapıldığını biliyor olman lazım. Gerekiyorsa bunun için hususi bir bilet al, bir defalığına uçağa bin. Bak uçakta Müslümanın abdest alması o kadar da kolay mı? Uçakta namaz kıl demek kolay mı o kadar? Ön koltuğa eğilemeyecek kadar dar bir mesafede oturuyorsun. Nasıl namaz kılacaksın? Sandalyede kılar gibi kıl demek kolay mı o kadar? Uçakta hafif uyukladın, namaz vakti geldi. Nasıl kılacak bu Müslüman namazı? Namazı cem etmekle ilgili şeriatın hükmünü bir kere daha inceleme ihtiyacı hisset orada. 3 saatlik bir yolculukta nasıl namaz kılacak bu uçakta? Abdestini tut diyorsun. Nasıl tutacak? Teyemmüm et o zaman. İyi be, uçağa bir de tuğla götürsün adam. Bir bin bakalım tuğla sokuyorlar mı bu uçağa? Sen Hanefi düşmanı mısın? Sen ilim düşmanısın. Ben Hanefi düşmanı değilim. Bu mesele mezhepleri cem etme meselesi değil. Halden anlayan alim olmak meselesidir. Ben bu mesuliyeti alamam. Haklısın, alma tabi. Kim bu mesuliyeti almak için yaratıldıysa o alsın bu mesuliyeti. Herkes ümmetin bu mesuliyetini alacak diye bir kuralı yok Allah Teala'nın. Böyle bir emri yok. Kapasite meselesidir bu. Ümmetin halinden anlayan insan ümmet alimi olur. Siyasetinden, coğrafyasından, teknolojisinden, etnik yapısından, mevcut zulüm sisteminden, gelişmiş medyasından, gelişmiş iletişiminden, üretilen gıda türevlerinden anlayan insan olmak zorundasın. Jiletin haram. Ay Allah razı olsun senden be. Ay Allah razı olsun hoca efendi. Gazoz da haram. Allah bir kere daha razı olsun senden. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Sofranda kaç şeyde jiletin var biliyor musun sen? Sen jiletini ambalaj malzemesi mi zannettin? Yoğurdunda var, ekmeğinde var. Hangi maddede yok ki bu? Haram demek o kadar kolay mı?
Haram dedin ne oldu? Ekmek en başta haram oldu. Ne yiyeceksin sen? Pasta mı bu, yemesen de olur diyeceksin. Peyniri kaldır. Zeytin de fare karışıyor zeytin silolarına diye onu da kaldır. Peynir zaten yenmiyor. Helva yenir mi la? Doktorlar helvayı yasaklıyor. Ne yiyecek bu insanlar? Alim jandarma değildir. Her şey yasak kardeş, yasak kardeş. Jandarma, alim jandarma değildir. İmamdır, önderdir. Önder, çare gösterip yasaktan alıkoyan insan demektir. Ne yapacağını göstermeden insanlara her şey yasak diyerek alimlik misyonunu yerine getiremezsin. Halden anlayacaksın. Tavizler senden kaynaklanmayacak şüphesiz. Ama insanlara bu peynir yenmez diyebilmen için 10 tane mümini de helal peynir üretin diye teşvik edeceksin. İnsanlara helal yollarını göstereceksin. Haramı öyle men edeceksin. Sen sadece haramları gösteriyorsun. Kızları okutmayın demek kolay. Ne okutacaklarını da söylemek zorundasın. Ümmeti Muhammed'in alimi başka, ilimden biraz mürekkep yalamış bir insanın ilimle meşgul olması başka. Biz elbette herkese Allah ne kadar verdiyse o kadarıyla onu kabul edeceğiz. İlimden bu kadar nasibi olanı bu kadar kabul edeceğiz. Zamanımızın Ebu Hanife'si demeyiz ama. Ebu Hanife'yi o kadar da ucuza satamam. Kimse kusura bakmasın. Zamanımın Ebu Hanife'si olduğunu bana bir kere hicret et sen göreyim Zahidül Kevseri'ye benzediğini. Zahidül Kevseri saltanat diyarından yeni gelenlerle hilafet makamından şimdiki din anlayışıyla uyuşmayacağını anlayıp Allah yolunda sarığını kafasına sarıp yollara düşen bir adam. Öyle zamanın Ebu Hanife'si olundu. Reklam yapmakla olunmuyor. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.